Özleyeceksin yar, özleyeceksin. Sanma ki her şey bitti, yeni başlıyor. Daha dur, çok arayacaksın bu günleri. Bir hiç gibi bir başına kaldığında, ciğerin yanmaya başladığında görsen. Vicdanın dile geldiği geceleri bekle, bekle dur sen. Kendini kandıramayacağın o noktaya geldiğinde, gözyaşların yokluğum için dökülecek. Bir daha olmayacağımı anladıkça, kahrından ölüp ölüp dirileceksin. Sanma ki kurtuluşun var. Taşıdığın onca ahım var. Özleyeceksin yar, özleyeceksin. Ne sandın yar, ne sandın? Mutsuz ederken mutlu mu olacaksın sandın? Yıktığın umutlarla hayal mi kuracağını sandın? Ya da kalp kıra kıra gittiğin yolların bir gün dönüşü mü var sandın? Seni kendimden bile çok sevmiştim ulan. Herkes böyle sevecek mi sandın? Arayacaksın yar, arayacaksın. O beğenmediğin sevdamı mumla arayacaksın. Özleyeceksin yar, özleyeceksin. Senin de sol yanına saplanacaktır bu sızı. Acele etme. Öğreneceksin sen de ayrılığın acısını. Yanına kar kalır sanma sakın yaptıklarını. Bir hiç gibi bırakıldığın